Sayın Tezer, Rus uçağının düşürülmesinin ardından Türk hava sahasını ihlali nedeniyle düşürülmesinin ardından Ankara-Moskova hattında tansiyonun düşmediğini söyleyebiliriz. Son olarak Cuma günü bir Rus gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçerken güvertede omzunda füze olan bir asker görüntülenmişti. İşte bu görüntülere Ankara'dan sert tepki geldi. Bakan Çavuşoğlu sabah bir televizyon programına katılmıştı. Orada bu olayın açık bir provokasyon olduğunu söylemişti ve Rusya nezdinde gerekli girişimleri başlattık demişti. Ne o girişim, hemen aktaralım. Rusya'nın Ankara'daki Büyükelçisi Andrei Karlov bir kez daha Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. O görüntülerin ardından aslında Rus uçağının düşürülmesinin ardından da birkaç sefer çağrılmıştı. İşte son görüntülerin ardından bir kez daha çağrıldı Andrei Karlov. İlerleyen saatlerde bakanlıkta olacak ve bakanlıktaki görüşmesinde tabii ki Ankara'nın vereceği mesaj net Büyükelçiye, Rus Büyükelçiye şöyle denecek: Rusya bir an önce bu tahrik edici söylem ve davranışlarından vazgeçmesi gerekiyor. Krizin diplomasi yoluyla çözülmesini istiyoruz mesajını iletecek Ankara bir kez daha Rus Büyükelçi aracılığıyla Moskova yönetimine. Sabahki televizyon programına katıldığında Bakan Çavuşoğlu şunu da söylemişti. Biz sabrediyoruz, şu an sabrediyoruz ama ilelebet devam edecek değil demişti. Dolayısıyla Rusya'nın yaptırımlarına karşılık Ankara evet sabretmeye devam ediyor. Telafi edici önlemler almaya devam ediyor ama karşı bir yaptırım paketi açıklayacak mı? İşte bu merak konusu. Eğer Rusya yaptırımlara devam ederse, geri adım atmazsa bunun da Ankara'nın böyle bir yaptırım paketi açıklayacağının da sinyalleri geliyor. Şimdilik planlar Perşembe günü Başbakan Davutoğlu'nun bu anlamda bazı planları açıklayacağı yönünde ama bu bir karşı yaptırım paketi mi olacak yoksa yine telafi edici önlemler mi olacak? Bu merak konusu, gözler Perşembe gününde olacak kuşkusuz. Dediğimiz gibi en başta da Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Cuma günü İstanbul Boğazı'nda omzunda füzeyle görülen Rus askerinin o görüntülerin ardından bir kez daha bakanlığa çağrıldı ve ilerleyen saatlerde de bakanlıkta görüşmesi olacak. Rus Büyükelçiye tahrik edici bu davranış ve söylemlerden vazgeçin denilecek.